Efendim merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Perdenin köşesi çıkıyor. Şunu şöyle azıcık çeksem mi? Bazen değişikliğe ihtiyaç duyarız ve ben o anlardan birindeyim. Çok riskli bir şey yapacağım. Çok radikal bir karar bu benim için. Ama yapacağım. Yani uzun süredir böyle aklımdaydı. Şimdi ben size uzun süredir evde küt saç kesimi videosunu atmak istiyordum. Bir türlü atamıyordum. Bu akşam telefonumda dolaşırken artık bunu atmanın vaktinin geldiğini düşündüm. Fakat öncesinde saçımın geçtiği aşamaları anlatmam gerek. Sonrasında saç kesim videomu izlemeniz gerektiğini düşünüyorum. Çünkü az sonra göstereceğim saç kesimiyle kesim yaptığınızda ufak ufak hatalar oluyor. İşte arkada böyle girintili çıkıntılı görüntü oluyor. Bir makine kesimi gibi olmuyor ya da birisinden yardım aldığınız gibi olmuyor. Yine oradaki kesimi kullanabilirsiniz eğer kesim yaparsanız. Fakat sonrasında kendinize mutlaka düzeltme payı bırakmanızı tavsiye ederim. Eğer ki kesim yapacaksanız ciddi anlamda bu kararı göğüsleyebileceğinizin farkında olmanız gerekiyor. Çünkü biz saçlarımızı çok seviyoruz ve vazgeçmek istemiyoruz. Ama vazgeçtiğimizde yüzümüze farklı bir enerji, bir canlılık geliyor. Az sonra mesela paylaşacağım görüntülerde öncesi sonrasını fark edeceksiniz. Yüzüm canlanmış, enerjim tazelenmiş, saçlarımdaki kırıklar gitmiş ve en önemlisi doğru yerde doğru zamanda vazgeçebilmeyi öğrenmiş bir insanla karşı karşıya kalacaksınız. Bunu biz hayatımızda çok yapamıyoruz. Kimdi bilmiyorum, çok güzel bir sözdür. Herkes bizi dayanmanın güçlü kıldığını zanneder. Oysa bazen bizi güçlü kılan esas şey bırakmaktır. Fazla kırık saçlarımız, eski püskü eşyalarımız, aman bir köşede kalsın dediklerimizi bazen kenara atmayı bilmek gerekiyor. Evde küt saç kesimi hiç yapmamıştım. İlk defa yaptım. Daha önce evet saç kesimleri yapmıştım ama bu kadar kısa bir saç kullanmamıştım. Bu saçımın uzamış hali. Ben size attığım videoyu, yani az sonra paylaştığım videonun kesimini yaptıktan sonra biraz daha kısalttım saçlarımı. O dediğim gibi düzeltme payları, hem başımın hafiflemesinin hoşuma gitmesi ve artık nasıl olsa gitti saçlarım deyip rahatlamanın verdiği bir hevesle biraz daha kesmiştim. Uzamaya da başladı. Uzun süredir de bu videoyu atmayı düşünüyordum. Bir türlü atamadım çünkü cümleyi duydum. Ya video için mi kestin saçlarını diyenler oldu. Alakası yok. O esnada gerçekten kendimi yenilemek, tazelemek istedim. Video için kesmemiştim fakat onu da tabii ki atmak istiyordum YouTube'a. Eğer bunu yapmak isteyenler olursa cesaret olsun diye. Bir atmakla atmamak arasında kalmıştım videoyu. Zaten daha önce de boyama videolarımda söylemiştim. Bunu mutlaka paylaşacağım diye.
Eğer ki kesim yapacaksanız herhangi evinizdeki bir makası kullanabilirsiniz. Çok pahalı kuaför makasları almanıza gerek yok. Saçınızı çok güzel taramaya, sıkı toplamaya özen gösterin. Ben zaten az sonra göstereceğim. Ve boyuna ciddi manada düşünerek karar verin. Yani çat aklıma geldi hemen açtım kestim yapmayın. Sonrasında pişman olabilirsiniz. Ben mesela bu kısa saça asla alışamadım. Yani bilmiyorum, uzun saçımı çok özlüyorum. Fakat uzamış saçlarımda da kırıklarım çok fazlaydı. Saçlar biliyorsunuz ki dipten hava alır. Eğer ucunu düzenli olarak kırıklarını aldırırsanız uçlarından o dipleri hava alacak ve hani şu saçın üzerinde katikül müydü onun ismi, doğru mu söylüyorum? O katmanların artık zayıflamış olmasıyla birlikte saç direncini kaybediyor ve kırılarak kopmalara başlıyor. Bu sefer düzgün sağlıklı bir görüntüye de ulaşamıyoruz. Düzenli olarak kuaförde gidip düzelttirenler de var ama evde de benim kullandığım teknikle kullanabilirsiniz. Eğer bu boylarda bir saç tercih ederseniz boyunuzun uzunluğunu, yüzünüzün büyüklüğünü göz önünde bulundurmanızı tavsiye ederim. Hatta kendinize Photoshop programlarında böyle kısa saç denemeleri yapabilirsiniz. Neden bu kadar ehemmiyetle diyorum ki lütfen karar alırken ciddi ciddi düşünün. Sonrasında tüh be bu kadar kısa olmasaydı diyebilirsin. Pişman olmayacağımız kararlar almak önemli. Onun haricinde çok konuştum sanırım. Saç kesim videosuyla sizi karşı karşıya bırakıyorum. Hepinize keyifli seyirler. Saçımı önce ortadan ikiye ayıracağım. Hayatımda daha önce hiç böyle bir saç kullanmadım. Hiç böyle bir ne bileyim riskti benim için. Uzatmak bilmem ne çok zor gelirdi gözüme ve gerçekten korkutucuydu benim için. Bilmiyorum, şu an sürekli ayna karşısına gidip kontrol etmek istiyorum. Ama güzel. Saçlarımdan vazgeçebileceğim hiç aklıma gelmezdi. İlginç. Tabii şu an yüzümüzde makyaj yok. İşte ne bileyim saçlarımda fön yok. Biraz kremleyeceğim, öyle bakacağım.
Belki fön de çekeriz ya da isterseniz diğer videolar fönde gelebilir. Ah, çok ilginç. Değişik şu an. Bunu yaptığıma inanamıyorum. Ben bir saçlarıma krem süreyim. Bu arada Elsev'in bukle belirginleştirici saç bakım kremi. Şimdi uçlarıma onu uygulayacağım. Şimdi ilk izlenimlerimi paylaşayım. Saçlarımda inanılmaz bir hafifleme var. Başımda inanılmaz bir ağırlık varmış. Müthiş hafifledim. Bu arada uzun saç aşığıyım. Yani asla saçlarımdan vazgeçebileceğimi düşünmezdim. Hissediyorum. Yani böyle başımda bir rahatlama oldu. Ve bakımı daha kolay olur diye düşünüyorum. Onun haricinde şöyle de göstereyim size de yapacaklara fikir olsun. Hani benim şu ortadan ayırıp uzunları bırakma sebebim saçım zaten çok katlı bir saçtı. Bu arada ben bunu böyle de kullanabilirim yani. İsterseniz tabii fön de çekeriz. Yine bakarız ama böyle de kullanılır mı? Kullanılır. Tabii biraz makyaj yaptığımızda çok daha iyi hissederiz diye düşünüyorum. Arkalarımı da göstermemi ister misiniz? Hatta uzun bile oldu. Yani ben daha kısa düşünmüştüm. Ay çok inanılmaz bir hafifleme hissediyorum şu anda. Arkalarımı da göstereyim size. Bu arada ben çok özenli davranmadım. Yani kendim daha sonra bir yerde eksik gedik gördüğümde düzeltirim diye. Hani siz buna cesaret ederseniz eğer yanınızda birinden yardım alabilirsiniz düzlüğü konusunda. Böyle arkalar hafif kısa, önlere doğru hafif uzun olsun istedim. Tabii birinden yardım alırsanız daha hatasız bir kesim yaparsınız. Çok iyi taramaya özen göstermenizi tavsiye ederim. Ben dediğim gibi bir eksik gedik görürsem tekrar zaten yaparım. Böyle çok yıpranmıştı saçlarım. Biraz beslensin bundan sonra. Bu değişimi ben de nasıl gördüğünüzü merak ediyorum. Beğendiniz mi, beğenmediniz mi? Yorum olarak bırakmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bir de şunları da eklemek istiyorum. Saç boyası konusunda işte saçında bin bir renk oldu. Elif bir kuaföre git düzgün yap yorumlarını okuyorum. Yorumlarınızı okuyorum ama fakat dönemiyorum. Çok fazla mesaj geliyor. Çok fazla telefon trafiğine tutuluyorum. O esnada günlük hayatın koşuşturması derken dönemiyorum. Çok çok özür dilerim ama sizin beni izleyip ne düşündüğünüz hakkında karar verdiğiniz durumları tek tek gözden geçiriyorum. Hiç endişeniz olmasın. Boya konusunda çok bir şey yapmayacağım. Saçımı biraz dinlendireceğim. 3-4 gün üst üste boya videosu attım. Ve artık saçlarımı böyle dinlendireceğim. Belki cilalar atabilirim. Şu an memnun olmadığım, aman hemen gideyim rengini değiştirdim dediğim bir durum yok. Evet, çok fazla renk var saçımda. Sıcak renkler çoğunlukta. Ama beni rahatsız etmiyor. Sarının tonları olduğu müddetçe, çünkü sarı gerçekten bir bağımlılık. Onun haricinde eklemem gereken bir şey kalmadı sanırım. Şimdi heyecanla